Roza birlikte kahvaltı yapmamızı çok severdi. Her pazar bize Rum böreği yapardı. Çok güzel olmuş dediğimde de tabii güzel olacak. İçine kendimi katıyorum derdi. Evimizin neşesi, gönlümüzün direğiydi. Öyle güzel, öyle sevdalı bakardı ki. Sesi, gülüşleri hala kulaklarımda.
Kahretme artık kendini be usta. Bak kızım var şimdi. Aslan gibi sağ salim yanı başında. Üzülecek kız şimdi.
Umurunda mı kızın üzülmesi? <laughs> Nazım Efendi umurunda mı? Gidiyor musun güzel kızım?
Siz gene başlamadan ben en iyisi gideyim dedi.
Yapma güzelim benim, yapma. Dedeciğinle bir sabah keyfi kahvesi içmek istemez misin?
Provam var dedi.
Ben de kalkayım Nazım amca. Anam merak etmiştir şimdi. Ziyade olsun.
Afiyet olsun. Peki madem gidiyorsun, yolda Mine'ye de eşlik et oğlum.
Oldu.
Babana selam söyle.
Şey, o gün hani gelmiştik ya Zaliha ablamla çalışmanıza.
Hı hı.
Çok güzel çalıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Beğenmene sevindim.
Ya beğenmem mi? Müzik kadar güzel bir şey var mı ki ya? Böyle türkü olsun, arabesk olsun. Ya müzik güzel bir şey, severim ben.
Ne güzel. Malik ben buradan istasyona gideceğim. Daha sonra uzun uzun konuşuruz olur mu?
Tamam. Oldu. Ya kolay gelsin o zaman.
Tamam. Teşekkür ederim. Konsere de beklerim.
Olur. Zaliha ablamla geliriz inşallah.
Hoşça kal.
Bakar mısın? Merhaba. Arkandan seslendim ama gene kulaklık.
Hı. Yoksa gene bir şey mi düşürdüm?
Yok yok bir şey düşürmedim. Sen o tarafa doğru gidiyordun. Ben de o tarafa doğru gidince dedim beraber o tarafa doğru gideriz. Belki.
Sen de mi istasyona gidiyordun?
İstasyona ben de.
Hı. Tamam.
Benim adım Bekir.
Mina.
Mina. Ne güzel isim Mina. Böyle değişik bir isim. Nerelisin Mina?
İstanbul, sen?
Ben Ağrılıyım.
Ağrı.
He.
Canım abla.
Canım benim. Senin yüreğin o kadar güzel ki her şeyin en iyisine layıksın. Çok mutlu ol inşallah. Bu evden de biri mutlu olup çıkıp gitsin. Ne yaptın? Berat'a söyledin mi? Yazık, çok sevinmiştir.
Aradım abla ama ulaşamadım. Dün babamla konuştuktan sonra kırılmıştı bana biraz. Herhalde ondan kapattı telefonu. Abla,
He.
babam nasıl olur dedi bu işe?
Aman ettim, yaman ettim. Sonunda müsaade verdi kızım. Sen yat kalk. Gene beğenmediğin anana dua et. Kele yazık. Mürvetini görmeyeyim diye dilinde çengel çevirtenlerdi, mani olamadı işte. Değil mi kız Şirin?
Ha öyle ana vallahi. Yazık.
Yürü yürü Cennet Hanım. Yürü de endamını görelim. Ne?
Geç kaldım.
Nereye gidiyorsun ki?
Provaya.
Prova.
Hı hı. Ben konservatuvarda okuyorum. Konserimiz var, ona hazırlanıyoruz.
Yoksa sen şarkıcısın.
<laughs> Yok. Ee, yan flüt çalıyorum. Klasik müzik eğitimi alıyorum.
Klasik.
Sever misin?
Yani biraz severim. Merak ediyorum tabii.
Hı. Hah, tren de geliyor.
Ee, görüşürüz.
Neden? Sen gelmiyor musun?
Bu, bu tarafa gidiyor, ben bu tarafa gideceğim.
Hı. Tamam.
Mina, yanlış anlamazsan telefonunu versen
Aksanın çok güzel. Görüşürüz.
görüşürüz. Görüşürüz de aksan ne, klasik ne, müzik, müzik. Ne konuşacağım ben, ne anlatacağım ya?